Airphone iletişimden merhabalar arkadaşlar. Bugünkü telefonumuz OPPO A52. Telefonumuz ne iş yapar? Biraz size onlardan bahsedeyim. Telefonun üzerinde 4 GB RAM, 64 GB bir hafızamız var. Telefonun çift hat özelliği var. Bilginiz olsun. Telefonun üzerinde 4 tane kameramız var. Telefonun ekran boyutu 6.5 inçlik bir ekran boyutuna sahip telefon. Hani ekran olarak zaten sizi ihya edebilecek bir telefon olduğunu düşünüyorum. Bunun dışında Android 10.0 işletim sistemi var. Bilginiz, malumatınız olsun arkadaşlar. Suya dayanıklılık, toza dayanıklılık opsiyonları yok. Hani bu telefonu tutup da suya sokmayın. <laughs> Onu da size söylemiş olayım. Onun dışında size başka ne söyleyebilirim? Type-C girişli bir telefon bu arada bu telefon. İsterseniz cihazı bir açalım. Hep beraber bir bakalım içinden ne çıkacak. Şimdi kutumuza zarar vermeden falçatayla cihazımızı bir açalım bakalım. Hemen. Bu arada elimi kesiyordum. Ben cihazı tersten kesmeye çalışıyorum. Evet, elimde kesmişim bu arada. Neyse, kanamıyor çok şükür. Sadece deriyi almışız. Bunu da buradan keselim. Tamam. Şimdi cihazımızı bir açalım. Burada cihazın duyurulma tarihi Nisan 2020 tarihi. Bilginiz olsun. 2020'nin telefonu bu. Yani yeni bir cihaz. Kutunun içeriğine bakalım. Yine A72'de olduğu gibi sevindirici bir şey var. Kutunun içerisinden kendi orijinal kılıfı çıkıyor. Bilginiz olsun. Hemen kutu içeriklerine birazcık bakalım. Kutu içeriğinde yine diğer cihazda olmuş olduğu gibi kulaklık koymuşlar. Yani kulaklık masrafımız olmayacak bu sefer. Telefonun hemen üzerine okuyarak konuşuyorum. 2.0'lık bir hızlı şarj özelliği olan bir adaptörümüz var. 1 metre 20 santimlik yine Type-C kablomuz var. Tabii bunu alabilirsem. Yine bir kulaklığımız var. Gördüğünüz gibi ürünlerimiz bu şekilde. Telefonun bir arkasını size göstermek istiyorum. <clears throat> Hemen bakalım. Yine parlak bir cihaz. Yine ışığı yansıtan bir ürün. Ayna gibi kullanabilirsiniz. Hatta kamerada görebiliyorsunuz mutlaka. Telefonun arkasında yine dediğim gibi 4 tane kamerası var. Burası flaşördür. Flaşı var burada. Alt kamera denilen bir kamera sistemi var üzerinde. Yine telefonun üzerinde çeltik ya da damla herhangi bir şey yok. Telefonun kamerası kasasına entegre edilmiş durumda. Arkadaşlar bilginiz, malumatınız olsun. Böyle bir cihaz. Telefonu herhangi bir şekilde temin etmek isterseniz zaten Instagram sayfamızdan bize ulaşabilirsiniz. Airphone olarak sizlere teşekkür ediyoruz. Yine görüşürüz canlar. Hoşçakalın.